Abilerim selamünaleyküm. Abi şöyle bir saplama sökme setimiz geldi. Dörtlü. Bayağıdır yoktu bu. Şu şekilde içi var. Dörtlü bu. Şöyle kutu içerisine geliyor. bin üç yüz T L fiyatı var. Ücretsiz kargo. Bereketli kazançlar. Hayırlı işler. Abim selamünaleyküm. Hayırlı işler. Abi şu şekilde bir ürün geldi. Şöyle. T-kol gibi abi. Takıyorsun abi. Çıkmıyor. Buradan misketi var. Bu şekilde çıkartıyorsun. Bundan ölçüler sekiz on, on iki on üç, on dört, on yedi, on dokuz abi. Şu şekilde ara aparatı da var. Bits uçla takabiliyorsun abi aynı zamanda. Cırcırlı, mafsallı, mis gibi bir ürün abi. bin dört yüz elli T L hayırlı olsun abim benim. beş adet geldi, beş adet kaldı. Görüşürüz.